bir yer var. Özgürlük, vicdan, güven, adalet, laiklik, eşitlik içeren. Türkiye, bir, Türkiye, bir, bir yer var. işsizlik, yoksulluk, yalan ve şiddetle insanca mücadele edilen. Sosyalizm geldiğinde, komünizm geldiğinde, tüm insanların hak ve eşit olduğu bir dünya geldiğinde tüm insanlık kurtulacak, tüm doğa kurtulacak, tüm yaşam kurtulacak. En gencimizden en yaşlımıza eşitlik ve özgürlük bayrağını aynı utkuyla gökyüzüne savurabileceğiz. Biz Nazım Hikmet'iz. Biz uzayı fetheden Yuri Gagarin'iz. Biz Türkiye'nin dört bir yanından gelen yaratıcı, güzel insanlarız. Kötülüklerin kaynağını kurutmak zorunda. Biz insandan, yoksuldan, ezilenden yanarız. Karanlığı yırtıp atacağız. Ertelemeden, oyalanmadan, azıyla yetinmeden. Türkiye Komünist Partisi.